Kurtlar Vadisi operasyonunu sen mi tasarladın?
Ben ve abim beraber tasarladık. Aslan yönetti, sen uyguladın.
Doğu Bey senin abin miydi?
Evet.
Aslan Bey öldükten sonra neden benimle temasa geçmedin?
Benim yerime abim seninle temasa geçti.
Erkan da senin yetiştirmen mi?
Hayır.
Erkan size çalışmıyor mu?
Heyete çalışıyor. Ama onu da yetiştiren Aslan.
Erkan Memati'yi senin emrinde öldürmüş, doğru mu? Memati'nin ölüm emrini sen mi verdin?